Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin el-emin. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve hayyi lena min emrina raşada. Tabii şeyi yazalı, makaleyi yazalı epey oldu. Ben yani böyle bir makalem olduğunu bile unutmuştum. Sonra böyle yoktan bir makalem oldu. Bir kez daha okuyup dokunmuş oldum. Fakat ben şimdi üzerinden konuşacak olursam bu sunuma haksızlık ederim. Hiç yapmadığım bir şeyi müsaadelerinizle yapıp okumaya çalışacağım. Uygun olur değil mi hocam? Hızlıca okusam yetişmez mi? Peki o zaman okumuyorum. Tamam, hemen vazgeçtim. Şimdi istikamet dediğimiz tabii mustakim. Kitapta tek şekil de bu benim şekilmiş. Başka da şekil yok. O da bir tane düz çizgi böyle. Geometride doğru iki nokta arasındaki en yakın yol olarak tarif edilir. Ben de onu hep böyle sırat-ı müstakim kulla Allah arasındaki en kestirme yol. Yani başka bir yere uğramıyor. Doğrudan kuldan başlıyor ve Allah'a doğru. O yüzden Peygamber hep Allah'a çağırıyor. Kul hâzihi sebîlî ed'u ilallahi. Bu benim yolum, onun da yolu aynı zamanda. Allah'a çağırıyor. Tabii konu sırat-ı müstakim olunca buradan şöyle bir hani şekil oluşsun diye o şekli oraya koydum. Bir de şöyle bir faktör var. O da bu kuldan başlayan ve doğru Cenab-ı Hakk'a uzanan süreci kendisine uğratmak istiyor. Üzerine kurulmak istiyor. Dolayısıyla üçüncü nokta. Üçüncü nokta demek açı demek. Açı demek artık doğrudan çıktık demek. Artık bir zaviye oluştu demek. O da diyor ki لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Ben senin o müstakim sıratın üzerine oturacağım. Yani Cenab-ı Hakk'a doğrudan söylüyor. Ta vaktiyle. Ve dolayısıyla onları böyle sana doğru gelir bulamayacaksın. Bana uğrayacaklar ve zaten ona uğradıkları zaman açı oluyor. Buna da Kur'an yine geometriden yani alınan bir ifadeyle ödünç alınan doğrudan kullanıyor aslında. وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Allah'ın eğri olmasını istiyorlar diye şeytanları, şeytanlara tabi olanları Cenab-ı Hakk'ın sırat-ı müstakimini eğrileştirmeye çalışma girişimlerinden Kur'an'da birkaç yerde söz ediyor. Yani ivac ifadesi Kur'an'da belki yani 4-5 yerde olabilir. Dolayısıyla Kur'an bunu kullanıyor. Yani geometrik bir anlatımla bunu kullanıyor. Bu sempozyumun odağında da bu var. Benim konum ise İstikamet krizi, yani ben bunu işte geometrik başlayınca hani sapma noktaları, nerelerde sapma noktaları meydana geldi, nasıl oldu diye. Bir de değerli hocam sebep, sonuç ve örnekleriyle istediği için öyle yapmıştım. Efendim şimdi böyle bir girizgahtan sonra bakıyorum nasıl konular var. Ekonomiden başlamışım. Benim Türkiye'ye ilk geldiğim yıllarda neredeyse her eve gittiğimizde akrabalar arasında işte ev almak için faizli kredi alınması konusu konuşuluyordu. Bazıları almış, bazıları almamış, bazıları çok şiddet davranıyorlar, bazıları sorduk yolu varmış diyorlar. Sanıyorum bu ilk filiz verdiği zamanlardı. Tabii toplumdaki görünüm bu dindar dediğimiz bu hüviyete sahip olanların ortalama olarak fakir olduğu bir dönem. İşte bir ev sahibi olabilmek istiyorlar. Bazıları buradan yol aldı, bazıları hani derler ya bizde dadandı diyorlar, tadına vardı. Bu sefer gitti traktörü de sattı, bankaya koydu. Madem o da olmuş ötekini de sattı koydu. Bir vakit sonra banka gelirlerinin aslında emlak karşısında yenik düşmesiyle birlikte pek çoğu trajedi yaşadılar. Ama bu arada faiz dediğimiz mesele en azından o eski hani bankanın gölgesinden bile geçmenin kötü olduğu dönemden belli bir şekilde hayatımıza girmiş oldu bazı biçimlerde. Efendim 2000'li yıllara gelince yönetimlerde değişimler oldu. Toplumun o bahsettiğimiz fakir kesimi ve aynı zamanda dindar olan kesimi refaha kavuştu. Yani biz de zenginleşmeliyiz diyenlerden imkan bulup düzgün bir şekilde zenginleşenler gitgide yani büyük sanayi ve vesaire onların Türk ekonomisindeki yıllara göre olan yüzdelik düşüşü de aslında buna tekabül ediyor. Halkın kendisine kaptırdılar ekonomik alanı, aşağıdan yükseldi. Yani dünkü dindarlar yavaş yavaş zenginler olmaya başladılar. Cenab-ı Hak buyuruyor ki kella innel insane la yatgâ en ra'ahu istagna. İnsan diyor kendisini müstahni gördüğü zaman tuğyana yani meyleder. Bu da bir sınanma biçimi. Zaten sırat-ı müstakim üzerine çıktığınızda böyle yol tamam önünüzde açık gidin otoban gibi olmuyor. Cenab-ı Hak sağdan rüzgarları başlatıyor, soldan rüzgarları başlatıyor, karşıdan başlatıyor. Çünkü şeytan ne dedi? وَلَا أَتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Bunların hepsi hendeseden alınmış ifadeler. Yani bir adam bir yolda tutturmuş, gitmeye çalışıyor istikamet üzere ama çeldiriciler var, etkenler var, sağlı sollu, önlü arkalı üzerinde işliyor. Şimdi bunlar içerisinde tabii mali imkanlara kavuşmak, özellikle bir nesil mali imkanlara ciddi manada kavuştu. Ben onları konuştuğum zaman çocuklarının nasıl büyüdüğünü de kaçırmışlar. Yani çok ciddi bir ekonomik imkanlar bulunca onun şeyiyle, şimdi çocuklar da birdenbire o ekonomik imkanların ortasına düşmüşler. Toplumda böyle üst tarafı önceki neslin, alt tarafı yeni neslin mürekkep bir kitle var ve azımsanmayacak sayıda. Bunların üst tarafı henüz daha yine dindar, en azından elif ba biliyor mesela, Kur'an okuyabiliyor. Ama alt tarafına geçtiğimiz zaman çocuklara bir şey veremedik diyor. Çocukların bile her birinin çok iyi arabaları vesaire var kapının önünde. Şimdi bu aradaki geçişte babanın dindarlığı ile evlatların ve çocukların dindarlığı arasında belli bir kırılma var ve yani tarihte bu kadar bir millette keskin bir tek geçişte bu kadar oldu mu bilmiyorum ama bizde gözüküyor, belirgin bir biçimde gözüküyor. Efendim şimdi tabii imkanlara kavuşunca مَتَّعْتَهُمْ وَآبَاءَهُمْ حَتَّى نَسُوا الذِّكْرَ وَكَانُوا قَوْمًا بُورًا diyor Cenab-ı Hak. Yani onlara verdin imkanları, ondan sonra onlar da zikri unuttular. Demin hocam diyordu ya, zikri unuttular yani. Unuttular, unutunca da keyiflerine baktılar. Bu kez öncekilerin hayata koydukları hudutlar onların ayaklarına ilişmeye başladı. İşte mesela tesettür, işte mesela faiz, hatta bazen alkol. Hayatta zengin yaşam tarzında mümkün olan şeyler imkan varken alt nesil tarafından hevesle karşılandı. Üst nesil de hayır dedi, duracaksın orada dedi. Şimdi aşağıdakiler de bunun bu kez bir yolu var mıya yöneldiler. Yani bu toplumda ne kadarlık bir dilim bilmiyorum ama aşağıdan yukarı doğru belki toplumun %20'si, 30'u oransal bakarsanız daha geniş aralıkta bir refahın dağılımı söz konusu. Yeni bir başlık, haremlik selamlık başlığı. Eskiden güçlüydü ve yoğun, yani böyle mesela olmazdı. İlla benim 80'li 90'lı yıllardaki oturumlarda en azından bir taraf böyle bir taraf böyle şeklindeydi. Ve bunun eğitim öğretimde de ciddi bir karşılığı vardı. Yani Affedersiniz, ben ortaokula başladım Türkiye'de. İlk girdiğim sınıf karmaydı. Ertesi hafta sınıf baktım karma değil. Şaşırdım. Hayırdır ne oldu falan dedim. Ben de hoşuma gitmişti işin doğrusu. Arabistan'dan gelmişsin, karma sınıf. Dediler tamam, Kenan Evren gitti. Onun gelme ihtimali varmış. Dolayısıyla karılmışız, o gidince ayrılmışız. O denli hayatın önemli bir parçasıydı. Ama zamanla, yani tabii bunlar geçmişten bugüne hepsi şer'i ölçülerin doğrudan gerektirdiği şeyler diye anlatmıyorum ben. Toplumdaki süreci konuşuyorum. Bir kısmı örfi tutuculuktan da geliyor. Nitekim karşı hamleler, ya Kur'an'da öyle demiyor. Cenab-ı Hak leyse aleykum cinahun en te'kulu cemi'an ev eştata buyuruyor gibi böyle haklı çıkışlar ile de bu meselede bir miktar şey oldu. Gevşeme oldu. Hatta belki bugün artık yani eğitim karma olmasın diye bir yüksek ses duymuyorum ortalıkta. Toplum bunu benimsedi. Bir de o dönemin en önemli şeylerinden bir tanesi tabii başörtü, tesettür. Toplumun hatta dindar kimliğinin en görünen yanı. Burada ciddi bir duruş sergiledi toplum ve bunu mesele yaptı kendisine ve hakikaten söke söke bunu aldı. Artık karma da olsa kızlarımız ilkinden, ortasından, lisesinden, üniversitesine varıncaya kadar rahatlıkla eğitim öğretim imkanına kavuştu. Bunun da getirdiği bir istikamet sorunu olabilir. Şimdi eğitim imkanına kavuşanlar sadece bilge olmuyor, yani alimi olmuyor, aynı zamanda meslek sahibi olmak istiyorlar. Meslek sahibi olunca da bu kez aile mefhumunda bir değişime tanık olmaya başladık. Yani artık eskisi gibi baba evden çıkıp hanımına işte Allah'a ısmarladık ediyor, çocuklar annenin ayaklarının dibinde falan. Yüzyıllardır süren bu görüntü değişti. Adam da çıkıyor, kadın da çıkıyor evden. Bir süre sonra eğer çocuk olacaksa, o da olursa o da olmamaya yüz tutuyor. O da olursa o da bir yerlere götürülüp bırakılıyor. Bu da başka bir sosyolojiyi getirdi. Dolayısıyla erkek ve kadının İslami ailedeki rol ve sorumlulukların paylaşımı bu kez konuşulmaya başladı. Radyolar, radyo diyorum, televizyonlar, işte bugünkü şeyler. Ve bunun ucu tabii bir süre sonra hiç duymadığımız, sonradan öğrendiğimiz feminizm diye bir kavram kulağımıza değmeye başladı. Bu öyle bir hızlı bir şekilde geldi ki, yani sanıyorum hayatta olan anneler, babaanneler de işin içerisine dip dalga girdiler. Onların da geçmişten birikmiş şeyleri vardı. Çünkü bu kadar yüksek bir ivme yakalayamazdı diye düşünüyorum. Ve çok sert girdi. Neredeyse erkek düşmanlığına varacak kadar. Tabii bu tür konular tartışılırken birileri illa ya din böyle diyor, Kur'an böyle diyor diye meselenin dini boyut üzerinden konuşulduğu ortamlar oluştu.
Bu erkek ve kadın meselesine girmişken sadece ailedeki bu sosyoloji değişimi değil, yine akut gelişen bir biçimde hiç adını anmak, yani telaffuz etmek zor olan şeyler de rahat konuşulabilir oldu. Yani erkeğin erkekle, bağışlayın ifademi. Tabii bu süreç böyle giderken bir aydın tip dediğimiz hoca kesimi de toplumun beklentilerine yetişmeye çalıştılar. Yani onlar da ya aslında olabilir miden başlayan, sonra ya olur aslında diyen ve aradaki rol dağılımından tutun erkek ve kadın karşı diğer meselelere varıncaya kadar pek çok hususta Türk toplumunda kamuoyu ciddi manada tartışma yaşadı. Genel model şu, bunu şeyde zikrettim. Önce toplumsal alışkanlık değişiyor. Yani toplumun o değer yargı setinde değişim oluyor, pratiklerde oluyor. Sonra hazır o yeni nesil gelen nesil buna alışmışken bu kez dönüp ilgili dini hükmün hakkından gelme belki ağır kaçabilir. İlgili dini hükmün hani nasıl mevcut realiteyle uyumlu haline getirileceğine dair opsiyonlar toplumun önüne sunuyor. Bazıları işte bu kelime şu anlama geliyor, bu kelimeden şu da çıkabilir, aslında bu kelime onu demiyor. Ama bu tarafta nebevi uygulama var, pratik var, böyle gerçekleşmiş. İşte tam bu dönemde nebevi uygulamaya karşı da ciddi bir tavır ve pozisyon gözüktü. Çünkü o ilgili hükmü daha serin kanlı, rahat esnetebilmek için somutlaşmış iz düşümünü nebevi sünnetteki bir bakıma göz ardı etme teşebbüsleri öne çıktı. Bu bir yöntem, yöntemlerden bir tanesi. Başka bir yöntem, onlar da dediler ki ya yani o zamanlar öyleymiş yani. Bugün için koşullar değişti, tarihselci akım. O da kendi tarihselci yaklaşımıyla kelimelere falan dokunmuyor. Hiçbir şeyi zoraki falan değiştirmiyor, olduğu gibi kabul ediyor. Hatta ifşa etmeyi bile zevkle yapıyor. Ama sonra da diyor ki yani dün dündür, o gün öyleydi. Bugünkü vaka farklı, bunu şöyle yapabiliriz, böyle değiştirebiliriz diye. Bunların hepsi bu sosyolojik değişimin ve anlayışın neticesi olarak gündeme geliyor. En çarpıcı bir örnek, vaktim doldu mu yoksa? Çarpıcı bir örnek, mesela kurban kesmenin bizde sorunlu bir şey olacağı hiç aklıma gelmezdi. Niye? Çünkü biz kuyruğundan tuttuk, getirdi, evin önüne bağladı, babamız iki gün sevdik vesaire. Yani kurban hayatımızın bir parçasıydı. Yedik etinden böyle. Sonra bir gün geldi, önce toplumun içerisinden bu olgu çekilince, önce öyle oluyor, çekiliyor, alışkanlıklar değişiyor. Sonra bir baktık bir kurban bayramı Kurban tartışılıyor. Allah bir hayvanın boğazının kesilmesini ister miymiş? Böyle bir şey yaparak ibadet olur muymuş? Hiçbir canlının boğazı kesilir miymiş diyen söylemler ortalıkta geziyor. Çünkü bunlar hiç o yedikleri etin kesilen hayvanların eti olduğunu neredeyse artık görmemiş bir nesil. Ne kuyruk tutmuş, ne kelleyi alıp sağ tarafa götürmüş. Sanıyor ki herhalde marketin o şarküterinin arka tarafında bunlar hazırlanıyor zannediyor. Dolayısıyla böyle bir süreç ilerliyor ve her birinde belli kırılmalarla ilerliyor ve trend dinden uzaklaşma şeklinde, yani hakim olan dünyadaki Batı medeniyetinin şeyleri karşılık buluyor. Biz oraya doğru bir şekilde önce uygulama olarak adım atıyoruz, peşimizden de teoriyi yetiştiriyoruz. Bu teoriyi yetiştirdiğimiz süreçlerin çoğunda ben haksız olduğumuzu düşünüyorum. Bir kısmında örfi veya içtihadi, hani bugün için değiştirilebilir. Demin hocam söyledi, yani geçmiştekilerin ayet ve hadislerden istinbat ettikleri ama hani onlara göre öyleydi diyebileceğimiz hususlar, ama bunların dışında şu anda artık deriyi, eti değil, kemiğe dayanmış durumdayız. Bazı hususlarda bildiğin açık nasın hükmüyle bir mücadele, stresli bir ortamda mücadele yaşanabiliyor. Efendim miras taksimi böyle, mesela eskiden miras taksiminde böyle bir hani sıkıntı yoktu. Şer'i paylaşım gayet serin kanlı bir şekilde yapılıyordu. Hatta yapılırsa ona bile sevinenler vardı. Çünkü babalarımız bazıları sadece oğlanlara veriyordu diyor. Yine en azından şer'i taksimde bize yarısı veriliyor diye böyle bir ortam söz konusuydu. Şimdilerde işte yani ayette o bir pay diyor, öteki de bir diyor, demek ki ikisi de birdir ve benzeri kimi müdahalelerle paylaşımın esasında erkek ve kız çocuğu arasında eşit olması gerektiği yönündeki bir ilerleme var. Bunlar içerisinde tesettür daha bir ironik duruyor. Toplum neredeyse bir 10 veya 15 sene öncesinde tesettür konusunda bu kadar yani iktidar değiştirecek, siyasetin önemli bir kilometre taşı kılacağı şeyi elde edince bunun imkanını, aynı o elde etmiş ailelerin veya annelerin çocuklarının bir kısmının tesettürden uzaklaşabildiğini, belki hatta annenin kendisinin bile bir zaman sonra tesettürden uzaklaşabildiğini gördük. Burada da yine benzer olaylar oldu. Yani İslam'da bu var mı? Ayet aslında tam bunu söylüyor mu? Kabilinden dini tartışmalara tanık olduk. Her halükarda toplumun yolculuğuna teorik olarak dini yorumlar yetişmeye çalışıyor.
Tabii burada teferruatlı konular var. Cezai müeyyideler, el kesmeler, taaddüt vesaire. Bunların hepsini ayrı ayrı işledik. Ben sonuç ve hatime olarak şöyle demek istiyorum. Toplum belli bir, önemli bir kesimi itibariyle hadi adını koyalım seküler yönde ilerliyor. Ama bir aydınlanma da yaşıyor. Yani bunları araştırırken, uğraşırken bir şeyler de öğreniyorlar. Bazıları buradan silkinip sahih bir dini bilgiye de kavuşabiliyor. Yani bu özgürlük ortamının bu anlamda getirdiği avantajlar da var. Ama diğer tarafta gitgide daralan ve sıkışan, benim ehli bid'at ve delalet dediğim, yani geçmişi kutsayan, her şeyiyle kutsayan, hatta zayıf hadisi, yani kitabın birinde geçsin de geçmesi kafi deyip Resulullah'a iftirayı dahi göze almakta rahat davranan bir kesim de hızlıca marjinalleşiyor. Ve hatta tekfirci söylemlere doğru ilerliyor. Efendim bunlar yola iyice tutunmuşlar, istikamet üzereler falan sanmayın. Çünkü yoldan çıkmak sadece soldan çıkmak değildir. Yoldan çıkmak sağdan da çıkmak, yoldan çıkmak olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men amile amelen leysa aleyhi emruna fehuve raddun dedi veya başka rivayetlerde men ahdese emran. Yani nebevi sünnetin formal yanı uygulaması sırat-ı müstakimin kendisi ise bunun daha sağa çekilmesi de bir kriz meselesidir. Bir sırat-ı müstakimden çıkma hadisesidir. Ben inanıyorum ki şeytan çift yönlü çalışıyor. Oraya gidiyor, onları daha sağa teşvik ediyor, direksiyonu kırmak üzere. Bu tarafa geliyor, berikileri sola teşvik ediyor. Tek istemediği şey لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Ben senin dosdoğru yoluna oturacağım. Tek istemediği şey sırat-ı müstakim. Efendim çok teşekkür ederim.